Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün dün de hastanedeydim. Hatta bir gün boyunca hastanede kaldım. Hala hastanedeyim. Hatta bakın elimin haline bakın. Elma serum yaptılar. 5 tane ilaç verdiler. Hatta bakın hastanede olduğumun kanıtında şöyle şurada bakın tuşlar var. Bakın tuşlara basacağım. Böyle bir şey var. Arkadaşlar hastanedeyim. Hatta onun kanıtını bakın. <laughs> Tam arkadaşlar arkamdaki şeyi görüyor musunuz? O serumun takıldığı yer. İşte oradan serum yedim. Hatta bir tane daha duruyor ama onu yapmak istemedim. Çünkü damarlarımın içi şişti. Yani arkadaşlar o kadar hastanedeyim, hastayım, hem de çok fena kötüyüm. Eve ne zaman gideceğim bilmiyorum. Yani dışarıyı özledim, evimi özledim. Bu hastanede ne lüksmüş. Şuraya bakın. Şuraya bakın. Böyle bir yer var. Hatta tuvaleti bile var. Hatta şurada da annem yatıyor. O turuncu örtülü yerde. Annemle beraber kalıyorum burada. Öbür elime de serum yaptılar. Niye burada bant yok falan derseniz. Buradan sadece kan aldılar. Görüyorsunuz şuradaki yarayı. Ondan dolayı belki yarın giderim okula. 2 gün boyunca okula gitmedim. Ve abimle de bugün hiç görüşemedim.